Yaklaş, konuş, tanış ama uşaklaşma. Doğrul, devril ama eğrilme. Seslen, uslan ama yaslanma. İtil, atıl ama satılma. Herkesin anlayış derecesi farklıdır. Benim sana anlatacaklarım ancak senin anlayacağın kadardır. İnsan iki küçük et parçasıyla ölçülür. Kalbi ve dili. Yüzmesini bilene yüreğim okyanustur diyorum ya, ey sevgili, sen git başka denizlerin koynunda boğul. Ben sana çoktan kurudum. Şu dünyadaki çatışma, önyargı ve husumetlerin çoğu dilden kaynaklanır. Sen sen ol, kelimelere fazla takılma. Aşk diyarında dil zaten hükmünü yitirir. Sevgi yürekli olana yakışır. En güzeli değil, hayırlısı bizim olsun yeter. Üzülme can, doğruysan zarar gördüm deme. Bil ki iyiler mutlaka kazanır. Dilini kalem et, gözyaşını mürekkep. İyiyi ara, güzeli ara, doğruyu ara ama kusur arama. Gerçek aşkı bilen kalp bir damla suya bile hürmetle bakar. Şikayetçi kötü huyludur. İyi huylu şikayet etmez, tahammül eder. Hiç ölmeyecek gibi yaşayanlara hayret. Sahip olduklarını sandıkları şeylere hiç kaybetmeyecek gibi sarılmalarına hayret. Üç günlük dünyayı hem kendilerine hem de sevdiklerine zehir edenlere hayret. Oysa ki aldığın nefes, taşıdığın beden, neyin var neyin yok, hepsi emanet. Hazreti Mevlana. Yarım nefeslik bu hayatında sevgiden başka bir şeyi planlama. Sevdiğini hiç gitmeyecekmiş gibi seversen, gittiğinde de hep gelecekmiş gibi beklersin. Kalp bir bahçe gibidir. Onda mutlaka bir şeyler bitecektir. O halde güzel şeyler dikin ki güzel şeyler bitsin.
Gönül kime söz vermişse aşk onda muhteşemdir. Ey gönül, dostlarının yanında elbet ki düşmanların da olacak. Ama imtihan ya bu, düşmanın varken seni dostun vuracak. Ve ben dilek tutmadım hiç, hep dua ettim, ömrün ömrüme nasip olsun diye. Sabret, nasiptir kısmet olur, imtihandır cennet olur. Mum gibi erimiyorsa insan yanıyorum dememeli, yanmaktan korkuyorsa kişi aşk kapısından girmemeli. Ya kor yürekli olmalı insan ya da kor barındıracak kadar yürekli. Kiminle dostluk ettiğinize dikkat edin, zira bülbül güle, karga çöplüğe götürür. Seni sevmeyene fazla sabır gösterme. Sabrının adı yüzsüzlük olur. Bu kadarla kalmaz, fedakarlığın eziklik, sevgin de kişiliksiz olur. Göz Allah'ın kudret ve sanatını görmek içindir. Eşin dostun ayıplarını ve haramlarını görmek için değildir. Ey gönül, ses etme bekle, ya nasip de Rabbine bırak. Dayan be gönlüm, biçare değilsin, Yaradan sana yar. Kimsesiz değilsin, yanında kimsesizler kimsesi var. Biliyorum sığmazsın hiçbir yere, dünya sana dar. Ama dayan gönlüm, dayan ki her gecenin mutlaka bir sabahı var. Kişi kim olduğunu bilmek isterse kimleri sevdiğine baksın. Aşk acısı taşımayan yürek ya deliye aittir ya ölüye. Biz biliriz ki hüzün huzurun nazlı kapısıdır. Hadi yaramı sarmaya melhemin yok. Yalandan da olsa gönlümü alamaz mısın? Gönül gözüyle gören hiçbir insanı kandıramazsınız. Sizi açık bir kitap gibi okur. Üzülme, kaybettiğin her şey başka bir surette geri döner.
Hırsı bırak, kendini boş yere harcama. Şu toprak altında çırak da bir, usta da. Kalpte kemik yok ama en çok kırılan yer orası. Ya kırdığın gönlü Allah seviyorsa bilemezsin. Bilseydin ödün kopardı, dokunamazdın. Dua ederken Rabbinize kırık bir gönülle el kaldırın. Çünkü Allah'ın merhamet ve ihsanı gönlü kırık kişiye doğru uçar. Sükût, incelik, edep ve zerafet insanı her gittiği yerde sultan yapar. Uğraşma boşuna, seni ancak gördükleri ve duydukları kadar anlayacaklar. Kişinin değeri aradığı şeydir. Gönlünde misk olan yâri, fısk olan narı bulur. Bir cümle yeter sözden anlayana, destan yazsan fark etmez laftan anlamayana. Neyi feda edersen o sana ihsan edilir. Neye kıyamazsan onunla da sınanırsın. Sevdiğinin nazını değil kahrını çekmektir sevda. Onunla bir ömür değil, onun için bir ömürdür sevda. Eline el değmesini değil, gölgesine gölge değmesini kıskanmaktır sevda. Yürürken dikenli yollardan dar ağacına, son dileğinde onu görebilmeyi istemektir sevda. Yani demem o ki, herkesin harcı değildir sevda. Sus gönlüm bu kışın bahara dönünceye kadar, bu gece gündüz oluncaya kadar, uzak yollar yaklaşıncaya kadar, bu sıkıntının ardından ferahlık gelinceye kadar ve yüzümüz vuslat gözyaşlarıyla ıslanıncaya kadar sus. Kul Allah için neyi terk ederse Allah ona karşılık olarak daha hayırlısını verir. Süzülüyorsa gözünden yaşlar, hüzünlüyse güzel yüzün, Rabbin seni özlemiş, sesini duymak istemiş demektir. Ey gönül! Hakka aşkı olmayanın aşka hakkı olur mu? Eli görmeyen kişi yazıyı kalem yazdı sanır. Allah'ın kudretini görmeyen elmayı ağaç yaptı sanır.
Asalet boyda değil soyda, incelik belde değil dilde. Doğruluk sözde değil özde, güzellik yüzde değil, yürekte olur. Bütün cihanı araştırdım, güzel ahlaktan daha üstün bir liyakat bulamadım. Sabret ey yar, zahmette rahmet var. Vuslatın kıymeti olmazdı, iyi ki hasret var. Tökezlersen eğer kaldır ellerini, Rahman ve Rahim olan Allah var. Bilmek başka, bulmak başka, olmak başka. Sabır ağrıları dindiren acı bir ot gibidir. Hem can yakar hem de tedavi eder. Sabret ki her şey hissettiğin kadar derin ve sonsuz olsun. Sabret ki her şey gönlünce olsun. Ben Ömer Hançeri. Benim seni sevdiğime dair benden delil isteme. Zira kalpten kalbe yol vardır. Sen kendi kalbine bak. Eğer sen beni seviyorsan ben de seni seviyorum demektir. Ne güzel söylemiş Mevlana Hazretleri, akıp giden zaman içinde bir kafesteyim. Her türlü amelde çok ahesteyim. Kabrim beni bekliyorken dünyalık hevesteyim. Uyandır artık ya Rab, belki son nefesteyim. Eğer sizi üzen kişilere hala selam verebiliyorsanız, bu vicdanınızın sadakasıdır. Bir gün gelir açmaz dediğin çiçekler açar, gitmez dediğin dertler gider. Bitmez dediğin zaman geçer. Hayat öyle bir sır ki önce şükür, sonra sabır, sonra da inanmak gerek. Cahillerle tartışmaya girmeyin. Ben hiç yenemedim. Yapraksız kaldın diye gövdeni kestirme. Zira bu işin baharı var. Ey insan, haddini bil. Ticaret ehli değilsen dükkan açma. Hal ehli değilsen ağzını açma. Büyüklerin olduğu mecliste ahkam kesme, körler çarşısında ayna satma. Ehil olamıyorsan bari edepli ol. Eden kendisine eder, yapan bulur ve çeker. Unutma, kazanmak koca bir ömür ister, kaybetmeye ise anlık gaflet yeter. Üzülme can, doğruysan zarar gördüm deme. Bil ki iyiler mutlaka kazanır.
Suskunluğum asaletimdendir. Her lafa verilecek bir cevabım var. Lakin bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. Nasip istenen değil, hep verilen. Nasipse gelirmiş Çin'den Yemen'den. Nasip değilse senin olsa bile kayar gidermiş elinden. Bencillik gözüne takılmış ayna gibidir. O gözler nereye bakarsa baksın kendinden başka birini görmez. Unutmayın ki güzel bir karakter güzel bir yüzden daha uzun ömürlüdür. Hazreti Ali radıyallahu anh. Ne kimseyi bilerek kır ne de haksızlık et. Sadece sana verilen değerin karşılığına dikkat et. Ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, kalbimizden, gönlümüzden, yüreğimizden geçen bütün güzel niyetlerimizi kabul buyursun inşallah. En güzel ve en hayırlı duadır bir dostun bir dostuna habersizce ettiği dua. İnşallah sizler de o güzel dualarınızla bizleri unutmayın inşallah. Lütfen kanalımıza abone olursanız çok memnun olurum. Allah hepinizden razı olsun, saygılarımla. Her şey gönlünüzce olsun.